Hangi saat? Sonra dedi orada bir aralarında şey geçmiş.
Peki ben size herhangi bir cevap yazdı mı, verdi mi?
Ee, o arbedede sen bana böyle konuşamazsın falan tarzında e, çocuklara.
Ha, e, hakkınızda bir dava falan var mı?
Ben dedim ki e, komiser bunlar gençti.
Ha, bilmiyorsun.
Eğer öyle bir senin şahsına münhasıran bir şey
Şimdi şöyle. E, şu anda e, İstanbul'dan Ankara'ya gelen dokuz e, kamp mağdurunun fiilen polis tarafından gözaltında tutulduğu Aden Apart Oteli'ndeyiz. Biz de buraya e, polisin bu fiili uygulamasını tespit etmek amacıyla gelmiş bulunmaktayız. Biraz önce de sokakta e, kontrol ettiğimizde iki resmi polis aracı, iki de e, sivil polis aracının bulunduğunu gördük. E, çok sayıda e, emniyet görevlisi şu anda sokakta dolaşmaktadır ve bu kişilerin e, apart otel dışına çıkmasına müsaade etmemektedirler. Biz de bunu e, avukat sıfatıyla temsil, tespit ettik ve Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gereken yasal başvuruları yapacağız.